Gittiğinden beri söz almaya çalışıyorum. O şu ana denk geldi.
Ha, o zaman e,
Ama çok kısa.
o, onu hayır, size geleceğim. Çok önemli.
Tamam.
E, bence e, biraz önce e, şey çocukların beslenememesinden ilgili değil mi?
Ekleme varsa.
Geleceğim. O zaman bu ta, madem siz açtığınız tarikatlar meselesinde bu konuda söz almak isteyen var mı? Ya, bir, bir kişi kim var? Ha, siz konuştunuz ama değil mi daha evvel? Konuşmadınız. Peki, buyurun.
Bir ekleme yapacağım. Ben Nevzat Taşçı, Arayüz kampanyasından geliyorum. Ben de gencim. Galatasaray Üniversitesi'nde okuyorum. Şöyle bir sıkıntı var. Ya özellikle İstanbul'a gelen gençlerin sorunları, Ankara'ya giden gençlerin sorunları, İzmir'e giden gençlerin sorunları aslında tarikat yurtlarına düşmek oluyor. Bunun bir de geçmişi var. Bence orayı da atlıyoruz. Ya biraz daha sorun genişletmek için aslında söz almak istedim. Nedeni şu, gençler özellikle üniversiteye gitmekte şehre bakıyorlar. O maddiyatı karşılayamayacakları için o üniversitelere okumamayı tercih ediyorlar. Kendi şehirlerinde kalıyorlar. Bu neden çok büyük bir sıkıntı? Daha iyi bir üniversitede daha fazla katkı sunabilecekken o katkıyı sunamıyor ülkeye, bu bir zarar zaten. Onun dışında kendi geleceğini genç aslında üniversiteyle değiştiriyor, sınıf atlıyor. Daha iyi bir hayat koşuluna geçebilecekti eskiden. Ya buradaki siyasetçiler muhtemelen iyi okullara gittikleri için az çok kendilerini kurtarabildi o sosyal sınıf hikayesinde belki de. Ama şu an gençler bundan da mahrum kalıyor. Bu da sıkıntı. Onun ötesinde bir şey daha var aslında. O gençler İstanbul'a gittikten sonra, Ankara'ya gittikten sonra yurtlarda kalıyorlar. Tarikat yurtları, cemaat yurtları onlara belli bir takım baskılar, e, zorlamalar yapıyor. Bunun yanı sıra geçinme kısmında da aslında çok büyük bir sorun var gençlerin. Geçinmekte de çok zorlanıyoruz biz. Ya okulun istediği kitapları almakta dahi zorlanırken, bir sosyal hayat kurmakta dahi zorlanırken aslında onların verdiği burslara ve parasal imkanlara da bel bağlamamız gerekiyor. Orası da çok fazla atlanıyor. Mesela bugün bile ben buraya gelirken aslında birkaç tane geçinme sıkıntısı yaşayan arkadaşıma gelir misin, bir şeyler söylemek ister misin? Sen de bu işin öznesisin dediğimde ya ben gelmeyeyim, benim bursumu keserler. Oradaki videom yayınlandığında daha sonrasında yurdumdan atılırım diye cevaplar duydum. Yani bu o insanların aslında konuşma hürriyetini elinden alıyor. Birey olma hürriyetini elinden alıyor. Yani bu gerçekten sadece yurda indirgendiğinde bence az kalıyor. Ya gerçekten bugün bakalım o cemaatler üstünden, tarikatlar üstünden ya da başka dernek ve vakıflar üstünden siyasal bir şekilde burs dağıtan ne kadar kurum var? Devletin dağıttığı burslara da bakalım. Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun dağıttığı burslar çok şaibeli mesela. Ya benim çok fazla arkadaşım var. Üniversitede araştırma yaptık. Gerçekten çok ihtiyaç sahibi olup kredi çıkan, kredi geri ödemeli oluyor, onu söyleyeyim. Geri ödüyorsunuz mezun olduktan belli bir süre sonra. Çıkan insanlar var ama başka okullarda, özel üniversitelerde kendi arabasına benzin parası olarak kullanacak olan çocuklara burs çıkıyor aynı paralar. Yani bu insanlar bu kadar açıkken arada bir seçim yapılıyor. Ve bu seçimde geçtiğimiz sene çok büyük fahiş bir şey yapıldı. O K Y K bursuna başvuruda şeyi sordular. Gençlik merkezlerine üye misiniz diye sordular. Yani bu alenen sen bizden misin değil misin?
Başvuru formuna girdi yani. Bu kadar rezil bir hale indi Türkiye'de. Ya onu da fark etmek gerekiyor. Gençlik merkezine birçok ilde gençlik merkezleri var. Bugün gençlik merkezleri aslında belli partilerin, iktidar partisinin örgütlenmesine dönmüş durumda. Ama gençlik merkezi benim de hakkım aslında. Orada ben de eğitim almalıyım. Orada ben de kendimi geliştirmeliyim. Ama bana verilmiyor. Siyasi görüşüm ters olduğu için. Ve oradan dışlanıyorum. İmkanlardan, aslında devletin yarattığı, hepimizin vergileriyle oluşan o imkanlardan ben daha az faydalanabiliyorum. Yani bu soruyu cevaplarken siyasetçiler bunu biraz daha genişleterek cevaplamalarını rica ediyorum. Ve buna ek olarak da şu bence bir sıkıntı. Biz gençler olarak gerçekten kitaba erişemiyoruz. Ya bunu söyleyince çok lüks kalıyor gibi hissediyorum, farkındayım ama şöyle bir sıkıntısı var. Ya bu bir yerden sonra iş gücü açığına, yetişmiş insan kaynağı açığına neden olacak. Ya zaten çok yetiştirdiğimiz beyinleri kaybediyoruz. Bir de üstüne var olan durumdaki üniversitelerde beyin yetiştirme sıkıntımız var şu an. Ya çünkü gerçekten ben bugün e, okulda okumam gereken kitapları alamıyorum. P D F çektireyim, onları bastırayım desem gerçekten kağıt sıkıntısı olduğu için onları bastıramıyorum. Ve ben bu kitaplara nasıl erişeceğim? Yani ben o kitaplara erişmedikten sonra kendimi geliştirme konusunda çok bariz eksikler yaratacak bana bu. Ve ben dünyayla da rekabet etmem gerekiyor. Öyle bir derdim de var aynı zamanda. Yani çünkü şeyin de farkındayım. Hadi Türkiye'de kalmayayım, başka bir yere gideyim dediğimde oradaki çocuklarla rekabet etmem gerekiyor. Oradan geri kalmamak için de hala bunlara muhtacım. Yani çok detaylı, çok derinlemesine gençlik sorunları var ve gerçekten ya geçinme, barınmanın dışında birey olma, ya birey olamıyoruz biz. Kendimiz bireyselleşemiyoruz, özne olamıyoruz ve durmadan birilerine tahakküm etmek zorunda kalıyoruz. Çok kısa bir şey daha söyleyeceğim. O da şu. Ya burslar vesaireden bahsettim ama bir de şu var. Geçinerek, yani iş, işe girerek, çalışarak geçinmeye çalışan ve okumaya çalışan gençler var. Burada da karşımıza bir ayrımcılık çıkıyor. Üniversitelerin aslında, bilmiyorum belki bilen vardır, iş imkanları oluyor kendi öğrencisine, özellikle devlet üniversitelerinde. Kütüphanede çalışıyorsunuz, sağlık, kültür, spor dairesinde çalışıyorsunuz. Böyle daha az işler veriliyor ve para kazanmanız amaçlanıyor. Bunlar da aslında belli bir takım öğrencilere ayrılıyor ve tahsis ediliyor. Herkes oraya da erişemiyor, orada da bir sıkıntı yaşıyor. Sonra ne yapıyor bu öğrenci? Gidiyor fiziki gücüyle bir iş yapıyor. Garson oluyor, komi oluyor ya da ne bileyim işte organizasyon şirketleri var. İnsan kaynağı olarak gidiyor işte karşılamada duruyor, insan geçirmede duruyor. Fiziğe dayalı işler yapıyor. Bu da onu çok yoruyor. O yorgunlukla ders çalışmak, kendini geliştirmek, bir şey yapmak çok zor oluyor.
Evet. Evet.
Bunları ekleyerek aslında cevap vermelerini istemiştim. Teşekkür ederim.
Şimdi e, çok önemli, e, size geleceğim ama e, e, siz şu tarikat meselesinde bir cevap verin. Nasıl bakıyorsunuz?
Yani Şirin Hanım, tarikat meselesi tabii burada saatlerce konuşsak üzerinde konuşabileceğimiz çok derin bir konu.
E, somut. Tabii. Kısa. Yani
Son olayla ilgili biz Gelecek Partisi olarak çok net bir tavır sergiledik.
evet, evet.
E, malum çocuğun mağdur olan e, genç, şu anda genç bir kız oldu o. Genç bir hanımefendi oldu. altı yaşında yaşadığı bir olayla ilgili dava süreci devam ediyor. Biz ama tarikattan çıktı o.
Yok, o, o konuya girmiyoruz zaten. Ama buradaki bütün öğrenciler bun, bu, bundan sıkıntılılar.
Evet.
Yani siz de sonuçta A K P içinden gelerek siyaset işini Gelecek Partisi'nde e, yürütüyorsunuz.
Evet.
Ve Altılı Masa'nın birleşenisiniz. Yani bu konuda çözüm vaadiniz nedir?
Ya çözüm vaadimiz, biz gençlik politikalarıyla ilgili bir eylem planı açıkladık Genel Başkanımızın öncülüğünde.
Nasıl bir şey söylüyorsunuz bu gençlere? Ay, eylem planını boş verin.
Biz hiçbir öğrencinin, şunu net söyleyelim, hiçbir öğrencinin herhangi bir kuruluşa, tarikate mecbur kalmasını, mahkum kalmasını gerektirmeyecek bir düzenleme, yatırım gerekiyorsa yatırım, kurumsal reformlar gerekiyorsa biz mesela barınma takip merkezi dediğimiz bir sistem kuralım.
Onlara somut söyleyin.
Öğrencilerin bütün barınma ihtiyaçlarıyla ilgili konuları buradan takip edelim. Kredi Yurtlar Kurumu'nu lağvedip işte yatırımlar yapalım. En az üniversite öğrencilerinin en az e, kapasitesinin üçte biri kadar yurt kapasitesi üretelim. Öğrenciler burada kalsın. İşte e, üniversitelere mecburiyet getirelim. Kendi kontenjanlarına uygun yurtlar inşa etsinler. Her e, üniversite bunu yapsın. Yani bunları öneriyoruz. Tarikatlar konusunda hiç kimse tabii buralara mahkum kalmamalı. Ve özel açılan yurtların da çok net bir şekilde gözünün yaşına bakmadan her açıdan fiziki koşullarından orada yapılan uygulamaları her şeyiyle denetim altında olması gerekiyor. Bugün Türkiye'de gerçekten kamu kaynaklarıyla beslenen bir takım kuruluşlar var. Bu sadece dini cemaatler olarak da bakmayalım. Bakın bunu da net söyleyeyim. Herhangi bir kuruluş olabilir. Bu farklı ideolojide bir kuruluş da olabilir. Kamu kaynakları kamu için kullanılır. Doğrudan herkesin eşit erişimine açık bir şekilde bunlar kullanılır. Ama kim inanç özgürlüğü var, örgütlenme özgürlüğü var. Herkes kendi içinde örgütlenmesini yapar. Yurdunu açmak istiyorsa açsın. Ona da bir mani olacak bir durum yok. Ama önemli olan öğrencinin buraya mahkum olmaması.
Kontrolünün herhalde sağlanması en basit.
Devletinin kontrolünün çok net sağlanması. Burada bir takım farklı uygulamalar, taciz, istismar, bu tip uygulamalara karşı çok ağır müeyyidelerin uygulanması gerekiyor.
Onlara, onlara uygulama bile demiyoruz, insanlık suçu diyoruz.
Ve kimsenin gözünün yaşına bakılmaması gerekiyor.
Ee, çok net koymamız.
Yani tarikatlar kapatılsın.
Heh.
Cema... Biz mesela Şirin Hanım tepki gösteriyoruz olaylarla ilgili. Biz mesela çocuk hakları ile ilgili çok e, ciddi bir şey açıkladık. Çocuk takip sistemi kuralım diyoruz. Türkiye'de doğan her çocuğu doğduğu günden itibaren hangi aşamalardan geçiyorsa bu tip işte istismarları, bunu biz önerdik.
Heh. Mesela bakın bu, bu somut bir öneri. İlk defa bir somut öneri çıktı.
Biz çok net önerdik. Yani bu tip erken uyarı sistemleri. Mesela bu çocuk, söz konusu çocuk okula bile gönderilmemiş. Bu yani illegal bir, bir durum bu. Bunu bile takip edecek, verileri tek merkezde toparlayacak, kurumlar arası eşgüdüm sağlayacak bir takip sistemini öneriyoruz. Bunu buradan açıklayabilirim. Daha detaylarını da konuşabiliriz.
Peki. Siz bir şey söylemek istiyorsunuz galiba hemen.
Merhabalar, iki yayın sonrası söz alabildiğim için çok mutluyum açıkçası.
Eh.
Demokrat Parti İstanbul Gençlik Kolları İl Başkanı olarak burada bu yer alıyorum.
Aha.
Ee, öncelikle siyasilerden mikrofonu gençlere geçtiğinde asıl konuları konuştuğumuzu düşün, e, belirtti kıymetli arkadaşlarımız. Ben yirmi altı yaşında bir genç olarak ve doktorasının e, yazarken de kitap problemi çeken e, arkadaşların halinden anlayan bir sekiz yüz kaynağa yakın, bunların ellisinin kitap olan E, kaynaklara erişimde fiyatların e, ne halde olduğuna e, hakim şekilde bu mikrofonu elime alıyorum. E, bu noktada öncelikle aslında sözlere başlamadan önce e, Sayın İYİ Parti Milletvekili, Trabzon Milletvekili Örs'ün uğradığı saldırıda e, yenilen yumruğun aslında milletin iradesine atıldığının unutulmamasını ve e, bunların e, bu süreçlerin bir daha yaşanmamasını arzu ediyorum. Akabinde e, geçtiğimiz son yirmi yıllık AK Parti hükümetinin e, izlediği siyasetin, e, nasıl bunu adlandırabiliriz? Kirli siyasetin neticesi olarak aslında yurtlara, e, cemaatlere ve tarikatlere insanların bağımlı kılındığı, insanların aslında liyakat kültüründen sadakate mecbur bırakıldığı bir süreci yaşıyoruz.
Hı hı.
Bu noktada barınmadan beslenmeye, gıda ve benzeri konulara dek e, ne yazık ki AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ortaklığında her türlü genç kardeşlerimize bir öğüne dahi, bir öğün yemek verilmesine dahi red verilirken tarikatlarda ve cemaatlerde yaşanan bu durumlara sessiz kalınmasını hayretle karşılıyorum. Ee, bunun akabinde aslında bu noktada da genç kardeşlerimize bir onlardan biri olarak da çağrı yapmak istiyorum. Bizler Demokrat Parti olarak e, Türkiye'deki en genç parti lideri Sayın Gültekin Uysal'a, e, onun akabinde en genç il başkanına, İstanbul İl Başkanımız Ekrem Eray Arda Beyefendi'ye sahibiz. Ve ben de yirmi altı yaşında bir İstanbul Gençlik e, Başkanı, Gençlik Kolları Başkanı olarak kardeşlerimizi her zaman davet ediyorum. Birlikte sorunları masaya yatıralım, birlikte istişare, istişare yürütelim, bu sorunları hep beraber çözelim. E, çünkü burada sürekli sorunları dile getiriyoruz. Somut adımları ben her zaman sizi il başkanlıklarımıza hem yerelden başlayarak, başlayarak hem de Türkiye genelinde her zaman e, onur duyacağım misafir etmekten.
Ha. Ee, şimdi arkada velilerimiz de var, onlara da geleceğim ama e, siz e, demin sizin sözünüzü bölmek zorunda kaldım. Bu <laughs> yurtlar meselesi bayağı bir kanayan yara.
Estağfurullah.
Bakın dönüp dolaşıp herkes aynı